Sevgili Emre Bol karşımızda. O da Fenerbahçe kampına gitti. Kamp notlarını tabii ki de ilerleyen dakikalarda mutlaka bize aktaracaktır ilk gün izlenimini ama Lemos da İstanbul'a geliyor. Yani Fenerbahçe gerçekten bu seneye önemli transferlerle giriş yapacak gibi duruyor sevgili Emre. Geçen yıl yine transfer raporunda oradan bağlantı yaptığımızda çok böyle umutvari konuşmuyordun, kabul edelim. Ama bu sene biraz sanki
Yüzü gülüyor. Çok yüzü gülüyor Emre Bol.
Evet.
değil mi? Fenerbahçe'yi takip eden arkadaşlarımızın yüzü gülüyor. Dolayısıyla taraftarların.
Allah ağlatmasın sevgili Aykut. Yani bu sene hakikaten sadece benim değil Fenerbahçe taraftarların da yüzü gülüyor. Lemos zaten sevgili Ahmet Selim Kul son dakika haberi olarak verdi. Lemos yaklaşık bir saat sonra, 1-1,5 saat içerisinde İstanbul Havalimanı'nda olacak. Oradan da kulübe gidecek. Büyük ihtimalle yarın da Fenerbahçe Lemos'la ilgili resmi açıklamayı yapar.
Peki sen gelenler listesinde böyle aklına gelen oyuncuları konuşmak isterim. Gelenler listesinde baya bir oyuncu var. Daha da eklenecek mi o listeye? Yani gelenlerin hepsi ilk 11'de oynayabilecek özelliklere sahip.
Şimdi bak, İstersen şöyle bir gelenleri değerlendirelim başından itibaren. Şimdi Fenerbahçe bu sene o kadar doğru işler yapıyor ki geçtiğimiz senelerin aksine 2 senedir son derece kötü işler yapan yönetim bu sene hakikaten çok doğru işler yapmaya başladı. Bir kere yapılan transferleri tek tek ele alırsak eğer hepsi takımının ya 1 numaralı ya 2 numaralı oyuncusu. Yani sayabileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Şimdi Mert Hakan Yandaş. Bu sene Sivasspor'da Mert Hakan'la Emre Kılınç'ta 2 tane isim vardı değil mi transfer edilebilecek? Bir tanesini Fenerbahçe transfer etti. Gökhan Gönül. Geçen seneyi Beşiktaş'ta çok iyi performans göstermiş. Zaten Gökhan'ı burada anlatmaya, güzelleme yapmaya falan gerek yok. Gökhan Gönül çok doğru bir isim. Gel Türkiye'nin en çok, geçen senenin en çok asist yapan sol beki Caner. Geçen senenin en çok gol atan sol beki Novak. Geçen sene Trabzonspor için çok önemli isimlerden bir tanesi Sosa. Kasımpaşa için çok önemli oyunculardan bir tanesi
Mehmet Yam.
transfer edildi. Şimdi baktığın zaman Mamatiyam, evet ismini Mamatiyam, evet Mamatiyam.
Mamatiyam.
Dolayısıyla her takımın en iyi oyuncuları diyebileceğimiz oyuncular bunlar. Ve bu toprakları, bu coğrafyayı, bu iklimi, bu futbol iklimini çok iyi bilen isimler bunlar. Ve bunların başına da Türk futbolunu çok iyi bilen Erol Bulut getirildi. Bir kere bunlar benim için çok değerli göstergeler. Yani Fenerbahçe taraftarı da olaya esasında birazcık böyle bakması lazım. Hep biz gidiyoruz, ne yapıyoruz?
Güney Amerikalardan, Avrupa'lardan, şuradan buradan oyuncu transferi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi 2 sene önce Slimani diye bir oyuncu geldi. Slimani'nin background'una baktığın zaman çok iyi bir oyuncu. Fakat Türkiye'de bir tane gol attı bu adam. Bir gol. Yani uyum sağlayabilecek mi? Yemeklere uyum sağlayabilecek mi? Ülkeye uyum sağlayabilecek mi? Takıma, oyuna, lige, bunların hepsi esasında transfer yapılırken bir kumar. Ama eğer bu topraklarda oynayan oyuncuları, bu topraklarda oynamış ve başarılı olmuş oyuncuları transfer ederseniz çok doğru işler yapmış olursunuz. Dolayısıyla Fenerbahçe yönetimi bence çok doğru bir transfer politikası izliyor. Tabii bu arada Mehmet Ekici ve Alper Potuk da yolları ayrıldı. Fakat benim için yolları ayrılması gereken en az 4 tane daha isim var Fenerbahçe'de. Bu 4 tane ismi de şöyle sayabiliriz. Mesela Rodriguez. Rodriguez geldiğinden beri Fenerbahçe hiçbir şey veremeyen oyunculardan bir tanesi. Ve gerçekten de çok ciddi bir maaş alıyor Fenerbahçe'den. Zaten Fenerbahçe esas sıkıntıya sokan bu maaşların esasında yüksekliği. Bunun yanına belki Serdar Aziz'i de ekleyebiliriz. O da geldiğinden beri Fenerbahçe'ye çok şey veremeyen isimlerden bir tanesi. Bunun yanına Tolga Yaslan'ı, biliyorsun o benim için atını gölgeye bağlayanlar grubundan Tolga Yaslan da. O da çok ciddi bir Fenerbahçe'den çok ciddi maaş alanlardan bir tanesi. Dolayısıyla bu oyuncularla da esasında Fenerbahçe'nin öncelikli olarak yoldan ayırması lazım. Tamam, iyi transferler yapılıyor ama o kuru kalabalığı da Fenerbahçe yönetiminin o kuru kalabalığı da bir an önce dağıtması lazım. Alper'le Mehmet Ekici'nin zaten sözleşmesi bitmişti, gönderildi. Alper'le çok doğru bir hamle yapıldı. Şimdi sadece transfer oyuncu almak değil ki Aykut. Yani hep biz oyuncu almak olarak bakıyoruz transfere. Bazen bir oyuncu gönderirsin. Senin için transferden daha değerli olur. Yani bu az önce saydığım isimlerin maaşı 8-10 milyon euroya tekabül ediyor günlük yani. Yıllık. Dolayısıyla bu ciddi maaş yükünden de Fenerbahçe'nin bir an evvel kurtulması lazım. Bununla da ilgili görüşmeler var. Görüşmeler sürdürülüyor. Fakat bu rakamları gidecekleri kulüplerde nasıl alacak bu oyuncular? O da tabii ki kocaman bir soru işareti olarak önümüzde duruyor. Bakalım ne yapacaklar? Emre Belözoğlu Topuk Yaylası kampına gelmedi. Bu arada ben bugün geldim Topuk Yaylası kampına. Daha henüz idman seyredemedik. İşte yarın inşallah seyredeceğiz de buradan Fenerbahçe yetkililere, Fenerbahçe teknik heyetine bir çağrım var. İşte geldiğimizden beri, sabahtan beri arkadaşlarla, burada muhabir arkadaşlarla konuşuyoruz. Muhabir arkadaşların en büyük sıkıntılardan bir tanesi takımı görememek. Yani sadece 15 dakika açık idmanlar var. Bu açık idmanlarda takımdaki oyuncuların kalitesiyle, kalibresiyle ilgili bilgi almaya yetmiyor. İnşallah önümüzdeki günlerde birkaç tane böyle açık idman yapar, tam açık idman yapar Erol Hoca da biz de burada takımın durumunu, oyuncuların durumunu daha net bir şekilde görme ve o izleyicilerimize buradan hem okuyucularımıza hem izleyicilerimize anlatma fırsatı buluruz. Bunu da bir Bolu'dan da bir şeyimiz olsun. Yani Fenerbahçe yönetimine arkadaşların sözcüsü olarak ben buradayım.
Emre, şimdi dün akşam transfer raporunda Muriç'le ilgili bir detay paylaştık. Vedat Muriç Senelik yıllık net 2,5 milyon euro, 5 yıllık sözleşme. Yani 12,5'a tekabül ediyor. Milyon euro. Lazio'yla Lazio'dan kazanacağı rakam Muriç'in.
Evet.
Fenerbahçe'nin bonservis talebini sen de biliyorsun, bizler de biliyoruz. 20 civarında ya da artık onun üzeri. Şimdi esasında bugün neticelenmesini bekliyorduk, kabul edelim ki. Ama iş sarktı. Var mı bununla ilgili bir kulağına gelen bir bilgi? Ne zaman bu iş nihayete erecek hem Fenerbahçe tarafından hem
Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar, herkes Vedat'ın transferiyle ilgili farklı rakamlar telaffuz ediyor. Rica ediyorum. Tabii ki herkesin bir haber kaynağı var ama ben size net bir rakam telaffuz ettim geçtiğimiz günlerde. 16 artı 2 yani 18 milyon euroluk bir bonservis bedeli veriyor Lazio Kulübü Fenerbahçe'ye. Onun için 18 diyen var, 20 diyen var. 20'yi bulduğu anda zaten Fenerbahçe Kulübü bu satışı gerçekleştirecek. İşin tıkanma nedeni 16 artı 2'de Lazio Kulübü yönetiminin direnmesi esasında. Hatta bununla ilgili geçtiğimiz günlerde senin programında anlattım galiba. Lazio gelip Vedat'a ya gel bu işi biz aramızda çözelim. Hani çıkış maddesi falan herhalde var. Tabii ki ben sözleşmesinin detaylarını tam olarak bilmiyorum Vedat'ın ama muhtemelen de vardır. Gel biz bu işi çıkış maddesinden çözelim diye bir teklifte, öneride bulunuyorlar. Fakat Vedat bunu kesinlikle reddediyor. Bir duruş sergiliyor. Onu da buradan tebrik ediyorum Vedat kardeşimi de. Önce diyor kulübümle görüşürsünüz, anlaşırsınız. Daha sonra onlarla anlaştıktan sonra gelip biz masaya oturabiliriz diyor. Yani kulübümle anlaşmadan kesinlikle bana gelmeyin diye çok net bir şekilde Lazio'nun bu teklifini geri çeviriyor. Bu kapıyı kapatıyor. Dolayısıyla şeyin uzama nedeni 16 artı 2'de iş kilitlenmiş durumda Aykut.
bekleyelim diyorsun.
Pazarlıklar hala devam ediyor. Yani hala pazarlıklar devam ediyor. Fakat senin de söylediğin çok doğru. 20 milyon rakamını Fenerbahçe görmek istiyor.
Lazio'dan başka teklif var mı? Başka kulüp var mı? İngiltere konuşuluyor.
Ya var elbette. Var elbette. Esasında birazcık böyle Fenerbahçe yönetiminin rahat davranması nedenlerinden bir tanesi de bu. Yani başka teklifler de var. Onlarla da masaya otururuz diye biraz da gözdağı veriyorlar. Ama bu rakam bence 18 milyon euro civarında falan bitecek gibi görünüyor.
Evet. Serdar, var mı sorun Emre'ye?
Hayırlı kamplar diliyorum Emre'ye.
Ama kampta antrenman sayıları 15 dakika diyor.
Teşekkür ediyorum sevgili Serdar.
Haklı bence Emre yani.
Yo, %100 haklı canım. Yani kampta bir idmanı bile.
Yani o konuda buradan Erol Hoca'ya rica edelim. Rica edelim o Erol Hoca'ya. Yani en azından çarşamba, perşembe şöyle 2 gün tam idman açsın sabah antrenmanlarını. Şöyle gidip biz de hem takımın durumunu görelim. Sizler, bizler, herkes bekliyor, okuyucular, izleyiciler. Takımın hangi durumda olduğunu merak ediyor açıkçası. Yani sadece resmi kanallardan haberler vermekle olmuyor.
Emre Bol.
Bir de farklı gözlerle izlenmesi lazım o antrenmanların. Biz de şu antrenmanları izleyelim. Takımdaki öne çıkanlar, geri planda kalanlar, hayal kırıklıkları, kampın yıldızları, bunların hepsini insanlara anlatalım. Çünkü muhabir arkadaşlarımız burada hakikaten çok dertliler.
Pekala. Teşekkür ederiz Emre Bol'a. Fenerbahçe ile ilgili önemli detayları bizimle paylaştı arkadaşımıza. Lemos İstanbul'a geliyor. İniş 23.15. Fenerbahçe'yi konuşalım. Tam sen tamamladın galiba, değil mi? Öyle gittik Bol'a.
Aslında şunu söylemek lazım. Emre çok güzel bir şey söyledi orada. Dedi ki transferlerin hepsi Türkiye'yi tanınan, Türkiye topraklarında oynayan futbolculardan oluşuyor. Gerçekten çok güzel bir tespit. Diğer tarafa baktığımız zaman geçen sene